Abi nerede kaldı bunlar ya? Bir saat oldu ya.
Trafik şey olmuştur abi belki.
Ne trafiği öyle vakti?
Hi guys. Abi kusura bakma. Trafiğe takıldık. Nikaragua Devlet Başkanı gelmiş. 3 şerit tıkalı, emniyet şeridi zaten tıkalı.
Nikaragua Devlet Başkanı'nın Beykoz'u işine lan.
Abi Beykoz bu anlamda çok gelişti. Abi be, böyle müsait olduğumuzda bir haftacık ara mı versek? Çünkü çok kötü yalan söylemeye başladık. Yalan çalışmamız lazım.
Abi Tuncer tabloyu okutuyor. 100.000 civarı parayı kasamızda bil.
Arkadaşlar biz de acayip gudubet bir herif bulduk.
Allah Allah. Kimmiş?
Baho, özet geç.
Abi onu söylemiştim zaten. Adı Karhan Hanut. En çok girdiği iddia araba yarışı. Hatta şimdi paylaştığı bir evente göre geçen hafta kaybettiği bir adamla yeniden yarışacak.
Oo, 500 binlik araba en iyisi sorma.
Ne yapalım abi? Alalım mı aklını?
Yo yo. Araba işi tehlikeli. Kesin hile hurda vardı bunda.
Abi bir şekilde ulaşmamız lazım. Nasıl yapacağız onu?
Ya Bahadır bir şey soracağım. Bu adam kendini bir yerlere etiketlemiş olabilir mi? Hani sürekli sosyal medyaya falan giriyor diyorsun ya.
Bakıyorum. Evet. Bilardo kafede etiketlemiş şu anda.
Hadi kalkın gidiyoruz, adamla tanışıyoruz. Kızlar siz serbestsiniz. Pike serbest.
Çok iyi yırtarız be.
Eve gideriz, ne yapalım? Eve toplarız bir şey. Evet. Kız ben de bilardoda çok iyiyim ha. Bakma almadılar da şimdi.
Vallahi mi ya?
Uf, var ya şöyle elim öyle.
Bak 10 sayı dedik 9 oldu. Ne bu? Maç sayısı. <laughs> Bak nasıl ince göreceğim şimdi onu ben nasıl ince göreceğim. Middle middle into the middle. <laughs> Diyor ya lan Cem Yılmaz. <laughs> Ulan ne komik adam ya. Bak şimdi bak. <clears throat> <laughs> Tosla bakalım 10.000'i babacığım, tosla. <laughs>
Al bakalım.
Var mısın bir iddiaya daha? Ha?
Varım. Varım.
Hadi bakalım. Aferin kardeşim. Al başla.
Bir maç atalım mı beyler?
Müsaadenle.
Yalnız beyler biz öyle herkesle oynamayız.
Biz de herkesle oynamayız.
Vay, güzel stil. Memleket nere?
Ayvalık. İstanbul'a yeni geldik.
Kaybeden hesabı ödesin mi?
Güzel teklif de bizim önemli bir maçımız var. Hadi Karlos.
Yok yok yok. Bence siz biraz korktunuz.
Yok yok. Biz öyle kimseden korkmayız.
Arkadaşlar, vallahi müsait değiliz ya. Bak gelin pazar günü oynayalım.
Pazar tamamdır.
Ekmek yok yalnız.
Verdiğimiz sözleri tutmak bizim için bir şeref meselesi.
Şeref meselesi. Pazar günü oynanıyor. Eyvallah.
İyi çocuklar ha.
Ya bir anda geldiler öyle.
Abi herif yalnız çatır çutur alıyor sayıları.
Ama abi biz de iyiyiz değil mi? Kitabını yazdık bu işin.
Ne zaman yazdık lan?
Oğlum ben epeydir oynamıyorum, unuttum.
Abi bu iş çok zormuş ya.
Bilgisayarla olsa çıtı pıtı parmağından oynardın ama.
Ya diyorum ki gözü kapalı diyorum. Tek atış diyorum 20 bin diyorum. Bir delikanlı çıkmıyor be kardeşim vallahi. <laughs> Ulan be. Var mı bir delikanlı?
Abi delikanlı dedi. Ben gideyim mi?
Oğlum gözü kapalı diyor, yapabilir misin?
Abi ben gözü tamamen kapalı da çok iyiyim.
Hadi be. Hadi o zaman göster kendini.
Hisset hisset bir şey yap.
Merhabalar Kahraman Bey.
Merhaba.
Ben varım.
Ay bir delikanlı çıktı vallahi bak. Hepinizin arasında bir delikanlı bu adam çıktı. Helal olsun sana.
Karlos.
Karlos. Yani Carlo'nunki manasında mı? <laughs> Ez geliyor ya sonuna. <laughs> Çakal mısın sen? <laughs> Yalnız 20 bin dedim ha. Sende o kadar para var mı? Pek fakir gözüktün sen benim gözüme be. Ha?
Çıkarıp masaya koyunca anlarsın.
<laughs> Koy bakalım. Ay güzel hareketti yalnız. Dur ben de koyayım. Bantlar. Masa. Çocuklar hazırlasın. Biz bakışalım, ne dersin Karlos?
Instoş'tan takip ediyorum sizi. Fenomensiniz.
Öyle mi? Like'lıyorsunuz mu?
Takibe takip.
Ay! Kendim kaçırmışım kadar üzüldüm vallahi. <laughs> Şaka lan, ne üzüleceğim. <laughs> Bant. Bak gözü kapalı ince nasıl görüyorum şimdi, iyi izle. Ay! Sesi geldi, sesi geldi. 20 binin sesi geldi, vallahi geldi. <laughs> Vallahi çok üzüldüm ha. Ulan parayı koyacak yer bulamıyorum. Şaka lan şaka buluyorum. <laughs> Ay keyfim yerine geldi vallahi. <laughs>
Abi be, hissedemedim.
Ay! <laughs>
Lan sizin kasınıza geldik. Gitti 50 bin be.
Abi ben ikincisinde çok hissetmiştim ama adamdan bal akıyor ya.
Ne balı abi, adam çatır çatır oynuyor ya. Biz niye girdik bilardoya?
Abi, madem bu herif her şeye gaza geliyor, benim kafamda bir iddia var. Gideyim sunayım şuna.
Sun, zaten eksideyiz. Peşini bırakma şunun, hadi.
Karan Bey.
Yes canım.
Bilek güreşi diyorum. Senle ben.
Bükemediğim bileği öpçen diyorum ben de. <laughs>
Öpeceğim ben seni, öpeceğim.
Öyle mi? 50 bin diyorum. Ne diyorsun?
Kabul.
O zaman birbirimize yaklaşıp biraz pis pis bakalım ha.
Oğlum, bilek güreşi diyor bu. Ne yapacağız?
Abi, bilek güreşinde çok iyiyiz.
Bilardo'da da iyiydik.
Dursun abi, benzin alırız.
Ne olur ne olmaz.
Geç bakalım yakışıklı.
Ay tatlı çocuk. Geçelim bakalım.
Arkadaşlar hazırsanız startı vereceğim. Herhangi bir sebepten güreşi bozan olursa kaybetmiş sayılır. Şeref sözü veriyor musunuz?
Veriyoruz, veriyoruz.
Kolları birleştirin. 3, 2, 1, başla.
Oo, amele kuvveti var lan sende. İnşaatlarda çok mu çalıştın ha?
Ha, senin gibi keresteleri taşıyordum işte.
Ay kinayeli çocuk.
Hocam, yalnız bir şey diyeceğim. Saatimi çıkarmayı unuttum da. Mumlardan falan zarar gelmesin. Baştan başlasak ya da ne bileyim pozisyon bozmadan falan çıkarsak.
Olmaz, devam et.
Saatin yanacak diye mi korktun? Lan saat de saat olsa ha. 5 paralık saat. Afrikalı arkadaşlardan mı aldın o saati ha? <laughs> Bak, Afrikalı arkadaş diyorum, zenci demiyorum. Irkçı değilim nihayetinde. <laughs>
Oğlum senin ne kadar karı gibi ağzın var öyle ya.
Hocam şuna bir şey söyleyin.
Sen karışma.
Ferdi pislik yapıyor oğlum, dinleme sen.
Saat alacağım ben sana, alacağım. Merak etme, korkma korkma. Don alacağım, atlet alacağım, saat alacağım. <laughs> Şimdi ne diyeceksin? Manevi değeri var mı diyeceksin? Ha? <laughs> Bu varoşların da bir numaralı lafıdır ha. Zevksizim demez de manevi değeri var. Hayır! Aa, vurdum aa!
Ya hocam görmüyor musun ne yapıyor?
Hocam, hocam diskalifiye, diskalifiye. Al kanka paraları, al kanka paraları, al paraları. Al lan al.
Senin var ya. Kandemir abi. Geç, geç.
Ah! Lan! Kan! Vay! Tansiyonum düştü. Aldı bak kanka paraları. Dur ben bir bayılıp geleceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?